Aşırı panik anlarında uygulayabileceğiniz bir egzersiz. Panik anında zihin çok hızlı çalışır ama bedenle bağlantı kurmak seni şimdiye getirir. Bahsedeceğim egzersiz yoğun anksiyete ve panik sırasında seni buraya ve şimdiye çeker. beş dört üç iki bir yere çekme tekniği. beş şey gör. Etrafında görebileceğin beş farklı nesneye odaklan. dört şey hisset. Vücudunun temas ettiği dört fiziksel duyumu fark et. Örneğin oturduğun yerin sertliği, ellerinin sıcaklığı gibi. üç ses duy. Yakın ya da uzak üç farklı sesi fark etmeye çalış. iki koku al. Bulunduğun ortamda hissedebildiğin ya da hatırlayabildiğin iki kokuyu fark et. Bir tat fark. Ağzında olan bir tat varsa fark et ya da yudumladığın bir içeceği hisset. Bu egzersiz panik hissini tamamen yok etmez ama zihinsel fırtına içinde bir zihin çapası gibi çalışır. Kendine bu alanı tanımak bile bir adım ileri atmaktır.